Ben ilk defa gezdim bu müzeyi. Başkanımızı tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir emek sarf edilmiş. Çok güzel bir müze olmuş. Ben emeği geçen tüm kardeşlerimize, özellikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok etkilendim. İnşallah bu güzel müzelerimizin diğer illerimize de örnek olması için ben genel merkezde de hem başkanımıza hem Cumhurbaşkanımıza bunu ifade edeceğim. Cumhurbaşkanımız zaten açılışını da kendisi yapmış. Ama gerçekten etkileyici bir müze. Ben tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bursa'mıza yakışıyor diyorum.